Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tekrarsız liste nasıl oluşturulur, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben zaten bir class oluşturdum. Main metodu oluşturdum. Ama ben bunu main metodun içerisinde yapmak istemiyorum. Ben bu işlemimi farklı bir metot oluşturacağım ve bu metodun içerisinde yapacağım. Çünkü yeri geldiği zaman biz bu metodu diğer classlarımızdan ulaşmak isteyebiliriz. Ve bu yüzden ben bunu farklı bir metot olarak yapacağım. Bu sayede return type'ı olan metotlar nasıl kullanılıyor, bunlardan da bahsedeceğiz. Hem de parametreli metotlardan bahsedeceğiz. Bunları da görmüş olacağız. Geliyorum, bir tane metot oluşturuyorum. Public static diyorum. Bu sefer void demiyorum. Çünkü ben bir liste kullanacağım. Liste diyorum ve integer diyorum. Zaten dediğim gibi tekrarsız sayılardan bahsedeceğimiz için listelerden. O yüzden benim bir liste oluşturmam lazım. Tekrarsız liste diyorum buraya da. Liste oluştur diyelim. Daha sonra geliyorum, içerisine bir parametre yazıyorum arkadaşlar. Integer ve buna da örneğin tekrarsız sayılar diyebiliriz. Camel casing yapıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bakın, fark ettiyseniz benim metodum hata veriyor. Ve bu kodumu yazana kadar da hata verecek zaten. Şimdi geliyorum, ben bir liste oluşturuyorum buraya da. Çünkü oradan aldığım sayıları bu yeni listeme eklemek istiyorum. Geldim, integer dedim. Daha sonra ne yazıyorum? Tekrarsız liste yazabilirim burası. Bu sadece tekrarsız liste olacak. Geliyorum, new deyip array list diyorum. Şu an bir liste oluşturdum. İçi boş bir listem var. Benim bu sayıları nerede kontrol etmem gerekiyor? For'da. Yani benim bir for döngüsüne ihtiyacım var. Şimdi for döngümü oluşturdum. Şu an için bir sıkıntı yok. Peki uzunluğum ne olacak? Hatırlarsınız ki array'lerde length kullanıyorduk ama listelerde length yok. Listelerde ise bizim size kullanmamız gerekiyor. Burada bir size'ını almamız lazım. Neyin size'ını alacağız? Benim girdiğim parametredeki, yani parametreden aldığım listedekinin size lazım bana. Bu yüzden geliyorum, tekrarsız sayıların size'ını alıyorum. Şimdi ben gidip tekrarsız listenin size'ını alırsam işlemin başında olduğumuz için sıfır alacak arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacak. O yüzden tekrarsız sayıların size'ını alıyorum. Daha sonra benim bu sayıları bir kontrol işlemine sokmam lazım. Yani benim burada bir if kullanmam lazım. If kullanıyorum burada. If'in içerisinde neyi kontrol edeceğim? Tekrarsız listemin içerisinde koyduğum sayı, daha doğrusu koyacağım sayı tekrarsız listemin içerisinde var mı? Benim önce onu kontrol etmem lazım. Bunu nasıl kontrol edeceğim? Girdiğim parametredeki listenin elemanlarını alarak kontrol edeceğim. Buraya geliyorum, sayılar diyorum. Tekrarsız sayılar ve get diyorum. Listelerde sayıları get ile alıyoruz. Zaten kanalda bunun detaylı videosu gelecek. Ve bana hangi sayılar lazım? Hangi get lazım? İ'inci. Ben i'inci sayıyı almak istiyorum. Örneğin i'miz 1 iken 1'de olan listedeki sayıyı alacağım. 2 iken alacağım. Ve bir süslü parantez açıyorum. Burada if'in içerisini dolduracağız şimdi.
Ve benim tekrarsız listemin içerisine bunları eklemem lazım. Neyi ekleyecektim? Tekrarsız sayılardan aldığım i'inci elemanı ekleyecektim. Tekrarsız sayılar diyorum ve buraya get i diyorum. Şimdi burada bir hatamız var. Şimdi ben burada dedim ki sayıları ekle. Ne zaman ekleyeceğim peki bu sayıları? Yoksa ekleyeceğim. Tekrarsız listemin içerisinde yoksa ben bu işlemi yapacağım. Diğer türlü zaten sayıları ekleyecek sürekli. Şimdi buraya geldim. Ve fark ettiyseniz benim metodum hala hata veriyor. Benim metodum niye hata veriyor? Çünkü biz hala metotta herhangi bir şey döndürmüyoruz. Bizim bu metotta bir işlem yapmamız lazım. Bir döndürme işlemi yapmamız lazım. Ve benim burada tekrarsız listemi döndürmem lazım. Bunu return ediyorum şu an. En son çünkü tekrarsız listemizde topluyoruz. Ve geliyorum main metoduma. Şu an benim elimde bir şey var mı? Bir metot, bir liste var mı? Yok. Yani girebileceğim bir listem yok şu an. List dedim. Buraya gelip bir liste oluşturuyorum. Ve buraya sayılar diyebiliriz. Çok önemli değil. New diyorum. Array list diyorum. Ve sayılarımın içerisini dolduruyorum. Nasıl dolduruyordum sayılarımın içerisini? Add ile dolduruyordum. Buraya geldim. Örneğin 1 yazalım. Daha sonra gelelim 3 yazalım. Şimdi ben birkaç liste oluşturdum. Burada şu şekilde yapmak istiyorum. Gelelim. Sayılarımızı yazdıralım. Ama öncesinde bakın system out println dedim, sayıları yazdırdım. Hatta buraya da şu şekilde diyebiliriz. Gelelim. Sayıların ilk hali. Daha doğrusu listemizin ilk hali. Listemizin ilk hali diyorum. Ve daha sonra ben bu sayıları neye eşitlemek istiyorum biliyor musunuz? Metottan alacağımı eşitlemek istiyorum. Yani sayılarım artık benim metottan oluşturduğum sayılarım olsun. Ve daha sonra da system out println deyip bu sayıları yazdırıyorum. Burada da neyi yazdırıyorum? Listemizin ikinci halini yazdırıyorum. Listemizin ikinci hali. Bunları yazdırıyorum. Şimdi buralara da birer boşluk koyalım. Şimdi bakalım biz bu kodu çalıştırdığımızda nasıl bir sonuç alacağız? Bakın listemizin birinci hali 1, 5, 3, 2, 1, 9 diye gidiyor. Fark ettiyseniz zaten listemiz kısalmış. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 elemanımız var. Hatta burada şunu yapabiliriz. Bakın buraya bir kere daha artı deyip sayılar nokta length, pardon, sayılar nokta size derim. Sonra burada da sayılar nokta size derim. Nokta size derim. Ve ben bu sayede iki listenin arasında kaç tane eleman değiştiğini anlarım. Bakın birinde 11 varmış, birinde 9 varmış. Yani iki tane sayım fazlaymış, aynıymış. Bunları atmış olduk arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.